Demek canın şenlik ister ha?
Başlasın o zaman o şenlik.
İnşallah cenk etmeyi öğrenmişsindir dayıoğlu.
Hainleriniz sayesinde piştik çok şükür. Hala oğlum.
Ne mutlu size. Keşke gözün yanı başındaki şu hain kancığı da görseydi. Seni buraya o getirdi.
Şimdi bırak lakırdıyı da teslim ol. Senin buraya geleceğini Gökçe Hatun söyledi bana Ertuğrul. Sen artık bırak bu yalanları. Mert ol. Adam ol Ertuğrul. Hem madem beni tuzağa çekmek istedin, avradın Halime'yi niye bu işe bulaştırırsın Ertuğrul?
Avratlık yakışmış sana ha Doğan.
Anla artık. Bu hain köpek ikimizi de tuzağa çekti. Birazdan gelirler.
Hala neyi bekleriz Baycu Noyan?
Dalaşı seyretmek zevklidir Tangut.